Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Boyrabazar köyündeyiz. Burası Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesi. Burası bir Türkmen köyüdür. Bugün burada Sayın Emine ve Bozkurt Yaşar Öztürk iftar ikramı hazırlanmıştır. Rabbim kabul ve makbul eylesin. Rabbim bu iftar ikramı vesilesiyle değerli bağışçılarımızın ailesini ve bütün sevdiklerini kazalardan ve belalardan korusun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.